Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, Fransızca'da futur simple. E, Türkçe karşılığı gelecek zamana denk gelen zaman kipidir. Başlığımızı atıyorum. Futur simple e, gelecekte gerçekleşecek olayları ifade ederken kullandığımız bir zaman kipidir. Birinci ve ikinci grup fiillerde e, e, futur simple çekimlerinde herhangi bir farklılık e, göstermez. Belli bir kalıba e, sığdırırız. Türkçe'de cak, cek eklerine denk gelen ekleri vardır futur simple'in. Öznelerine göre ayır, ayıracak olursak, birinci grup fiillerde, e, birinci ve ikinci grup fiillerde fiilin mastar haline e, a, a, ö, s, on ve on eklerini getirerek futur simple'de çekimlemiş oluyoruz. Birinci grup fiillerden parler fiilini alalım. İkinci grup fiillerden finir. Üçüncü grup fiillerden attendre fiilleriyle futur simple'in çekimini yapalım. Parler fiilinin mastar halinin sonuna bu ekleri getirerek futur simple'de çekimleyeceğiz. Örnek verelim. Parlerai, parlera, parlera, parlerai, parleron, parleron. İkinci grup fiillerde de yine aynı şekilde birinci grup fiillerdeki gibi herhangi bir farklılık göstermiyor. Fiilin mastar haline yine futur simple eklerini getirerek e, gelecek zamanda çekimliyoruz. Finire, finira, Finira, finire, finiront, finiront. Gördüğümüz gibi birinci ve ikinci grup fiillerde e, fiilin mastar haline getirilen ekler aynı şekildedir. Üçüncü grup fiiller e, düzensiz fiillerdir ve belli bir kalıba sığdırılamaz aslında, fakat attendre, apprendre gibi fiiller, yani sonunda ö, e harfi olan fiiller yine aynı şekilde bu şekilde çekimlenir, fakat sonundaki e harflerini atarak aynı ekleri getiririz. Örnek verelim. J'attendrai. Attendre fiilin mastar halindeki son e harfini attıktan sonra fütür simple eklerini yine aynı şekilde fiilin sonuna getiriyoruz ve fütür simple'de çekimlemiş oluyoruz. Tu attendras, elle, il, attendra, vous attendrez, nous attendrons, ils attendront. Birinci grup, ikinci grup ve üçüncü grup fiiller, fiillerin e, Fransızca'da fütür simple e, zamanına göre çekimleri bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi gelecek zamanlı e, ne zaman, ne tür eylemlerde kullanırız ve e, ne şekilde kullanırız? Örnek cümlelerle pekiştirelim. Yalnız örnek cümlelere geçmeden önce bilmemiz gereken farklı konular da var. Être ve avoir fiillerinin fütür simple göre çekimlerini de öğrenmemiz gerekiyor. Être, avoir.
Arkadaşlar être, avoir fiillerinin sonlarındaki ekler fütür simple uyar fakat être ve avoir fiili gelecek zaman kipinde farklı yapılara bürünürler. Yani farklı şekillere bürünürler. Être fiilinin birinci tekil şahıstaki çekimi je, serai. İkinci tekil şahısta tu, seras, elle, il, sera, vous, serez, nous, serons, ils seront. Sonuna getirilen ekler aynı olmasına rağmen être fiilinin e, köküne baktığımız zaman être fiilinden oldukça farklı görünüyor. Avoir fiil de aynı şekilde. Birinci tekil şahısta aurai, aura, aura, aurai, auront, auront. E, être ve avoir fiillerin yanı sıra e, fütür simple'te çekimi değişen ve belli kalıba uymayan birkaç fiilimiz daha var. Örneğin venir, pleuvoir, falloir, aller, voir, faire. Bu gibi fiillerin fütür simple'te e, belli bir çekimleri yoktur. Tamamen ezbere dayalıdır ve fa- e, farklı şekillerde çekilir. Venir fiilinden örnek verelim. Je viendrai, tu viendras, elle viendra, vous viendrez, nous viendrons, ils viendront. Venir fiili gördüğümüz gibi farklı şekilde çekimlendi. Aynı şekilde aller fiilinden örnek verelim. J'irai, geleceğim, geleceksin, gelecek, geleceğiz, geleceksiniz, Gelecekler. Arkadaşlar e, être, voir fiilleri ve birinci grup, ikinci grup fiillerin çekimlerinden sonra fütür simple'de birkaç cümle örneği verelim. Yine aynı şekilde özne, yüklem, tümleç.